Olsun inşallah.
Buradayız efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başkanım çok sağ olun. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Partiniz adına başkanım hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Sizin de emeğiniz çok.
Sayın basın mensupları, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın Partili Yol Arkadaşlarım, Sayın Uşaklı hemşerilerim. Mazbata törenimizle bizlerle birlikte olduğunuz için, buraya gelip emek harcadığınız ve bize destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Mazbatamızı alarak ağır bir yükün ve bir o kadar da onurlu bir gururu aynı anda mazbatamızı alarak yaşamaya başladık. Bugünden itibaren Uşak'ımızın, şehrimizin ve partimizin hedefleri arasında iktidar olmak ve iktidara yürümek için öncelikle Uşak olarak Uşak İl Örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, tüm ilçe belde örgütleriyle birlikte Uşak Merkez ve 5 ilçesi 245 köyüyle birlikte iktidara yürümek için hazırlıklarımızı tamamladık ve başlıyoruz. Bundan sonra hedefimiz iktidardır. İktidara giderken birlik, beraberlik, sevgiyle, herkesi kucaklayarak, bütün vatandaşlarımızın hepsinin sevgisini kazanarak iktidar için elimizden geleni el ele, omuz omuza vererek mücadelemize devam edeceğiz ve iktidar yoluna kadar ilerleyeceğiz. Bu yolculuğumuzda partimizin kapıları bütün hemşerilerimize açıktır. Bizim baba ocağımızda çayı demlenir, herkes gelir, dinlenir, sohbetini yapar, derdini anlatır ve derman bulur. Bütün hemşerilerimizi partimize davet ediyoruz. Bundan sonraki süreçte dostluk ve beraberlik ön planda olacaktır. Bu birliktelikle beraber iktidara yürümek için elimizin taşın altına sokuyoruz ve ne gerekiyorsa da yapıyoruz. Bizim birlikteliğimiz güçlüdür. Bizim sevgimiz güçlüdür. Bizim partimiz büyüktür. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, var olsun Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi.
Benimle bu sevinci, yönetim kurulumuzla bu sevinci paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.
İlk önce başkanımın mazbatasını aldıktan sonra ilk önce başkanımı ve de tüm yönetim kurulu üyelerini, Merkez İlçe Başkanımız ve yönetim kurulu da burada, disiplin kurulu başkanı ve yönetim kurulu burada. Ben hepsine il başkanımız Sayın Celalettin Çoban önderliğinde hepsini tebrik ediyorum. Önümüz gerçekten uzun ve yorucu bir yolculuk var. Bu süreçte başta il başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız Ümit Akbel, İl Başkanımız Celalettin Çoban ve de Merkez İlçe Başkanımız Sayın Ümit Akbel'le birlikte yönetim kurulu arkadaşlarımızla ve de onların yanındaki tabii ki çok değerli Uşak'ta yaşayan partilimiz olan tüm hemşerilerimiz ve de bu gönüldaş olan tüm hemşerilerimizle birlikte önümüzdeki yapılacak olan ilk genel seçimde bir kere iktidar olmakla alakalı biz tek yumruğuz. Onu net söyleyeyim. Tek yumruk olmak kaydıyla da biz işi yolumuza başladık ve de bundan sonraki her türlü her toplantımızda nerede olmam gerekiyorsa benimle birlikte Sayın İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanımla birlikte her toplantıda birlikte olacağız. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz. İktidar için tek yumruk halinde bütün arkadaşlarımızla birlikte çalışıp ve biz gereken özveri yaptıktan sonra Ankara'nın da Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de verdiği rüzgarla biz iktidar olacağız diyorum. Ben tekrar bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Uşaklı vatandaşlarımıza, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimize hayırlı olsun. Bu arada bugün itibariyle artık bu sürecin yani merkez ilçe ilk önce mahallelerden başlayıp daha sonra merkez ilçe başkanlığı seçimi ve de daha sonra il başkanlığı seçiminden sonra bugün itibariyle genel merkezimizin de açıklamasıyla 28-30 Kasım'da olağan genel kurulumuzda tamamlayacağız. Böylelikle bu süreci tamamen tamamlamış olacağız. Önümüzdeki seçimler bitinceye kadar biz kesinlikle iktidar olmakla alakalı topyekün hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Ben tekrar tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Sayın İl Başkanımız Celalettin Çoban'a, çok değerli yönetim kuruluna, aynı şekilde Merkez İlçe Başkanımız Ümit Akbel ve yönetim kuruluna, aynı şekilde Sayın Coşkun Mavioğlu ve de yönetim kuruluna hayırlı olsun diyorum. Göreceksiniz Atatürk'ümüzün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize emanet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nde işlerin daha iyi gitmesiyle alakalı topyekün hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Belediye başkanımızın söylediği gibi seçim sürecimizi sonlandırıyoruz. Sizler de izliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi bütün ağır baskılara rağmen şu anda emin adımlarla iktidara yürümeye devam ediyor. İl başkanım, merkez ilçe başkanım ve görev alan tüm arkadaşlarımızla beraber Merkez Belediye Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanı olarak bizler ve meclis üyelerimizle birlikte Uşak Merkez, 5 ilçe, 245 köy adım adım her noktada çalışmaya devam ederek, tabii bu çalışmalarımızı bir ekip halinde, artık süreci tamamladık. Bir ekip halinde il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, ilçe başkanlarımız, tüm seçilmiş belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz ve belediye meclis üyelerimizle birlikte yoğun bir çalışma temposu içerisinde Türkiye'de iktidar yolunda büyük bir gayretle çalışmaya devam edeceğiz. 18 aydır görevdeyiz. 18 aylık birikim, tecrübe ile birlikte ve ekiplerin sahaya inmesiyle bu çalışmalarımızı artırarak devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de iktidara gelecek ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Örgütü 3-0'a hedeflenen bir milletvekili sayısıyla çalışmalarına devam edecek. Bu noktada yeni seçilen il başkanımıza, merkez ilçe başkanımıza, disiplin kurulu üyelerimize ve tüm örgütümüze başarılar diliyorum. Birlikte asla ayrım yapmadan seri bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz ve önümüze gelecek ilk sandıkta Uşak'ta sandıkları patlatacağız. 2 garanti diyoruz, 3-0'a giden bir çalışma performansıyla yola çıkıyoruz. Tekrar başkanıma hayırlı olsun diyorum. Tüm seçilmiş arkadaşlarıma hayırlı olsun diyorum. Umut ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidarda görürüz. Beraber Uşak iktidar olduk, Türkiye'de iktidara görürüz. Ve beraber yol yürümeye devam ederiz ve edeceğiz. Teşekkür ediyorum başkanım.